Balıkesir Milletvekili Eczacı Serkan Sarı var. Efendim, Türk Eczacılar Birliği'nin 45. olan kongresi. Bunun için geldiniz. Eczacıların en temel sorunları nedir? Bakış açınızı almak istiyorum.
Evet, eczacılar toplumumuzun sağlık hizmetinde en önemli halkalarından bir tanesi. Hatta hastaların, vatandaşın, halkın ilk danıştığı, ilk ulaştığı sağlık hizmetinin önemli unsurlarından bir tanesi. Sektörün yıllar içerisinde biriken sorunları var. Bu anlamda biz mecliste bunları sıklıkla dile getiriyoruz. Meslek haklarının yeterli bir şekilde karşılanmaması, sağlık sistemindeki ilaca ve eczacıya olan güvenin, desteğin azalmış olması ve ayrılan payların, ilaca ayrılan payların her yıl azalmış olması sebebiyle de sektör hem ekonomik olarak hem de toplumsal olarak sıkıntılar yaşıyor. Bugün başlayan kongremiz 20-23 Kasım arasında 3 günlük bir maraton, hem sorunların tartışıldığı hem de yönetim kadrolarının belirlendiği bir kongreyle tamamlanmış olacak. Umut ediyoruz ki güzel bir seçim olacak.
Şimdi efendim, piyasada erişilmeyen ilaçlar var. Bu konudaki ne diyorsunuz?
Tabii uygulanan bu kur politikasından kaynaklı ilaç fiyat kararnamesi yılda bir defa güncelleniyor kararı böylesine enflasyonist bir ortamda sağlıklı bir karar değil. Ülkenin içerisinde verilen ilaç hizmeti geçen yıl belirlenen fiyatla verilmeye çalışıyor. Böyle olunca da piyasada ilaçlar yoka giriyor. Kanser ilaçları, kronik hastalıklarla ilgili ilaçlar, kritik ilaçlar piyasada şu anda yok da. Ve sağlık hizmeti aslında aksamasına sebebiyet veriyor. Hani tasarrufu en son yapacakları yerde yapmaya çalışıyor AKP iktidarı. Tasarrufun son yapılacağı yer insan sağlığıdır, yaşamdır. Burada bir tasarruf yapılmaya çalışılıyor. O yüzden bu enflasyonist ortamda ilaç fiyatlarının güncellenmesi, piyasadaki ilaç varlığının sıkı bir şekilde takip edilmesi gerekiyor.
Peki efendim, son olarak öneriniz ne olacak hükümete?
Hükümete öncelikle önerilerimiz aslında net. Bu fiyat kararnamesi, ilaç fiyat kararnamesinin güncel bir şekilde piyasadaki yokluklar da göz önünde bulundurarak sektörün diğer paydaşlarının, yani ilaç üreticilerinin, eczacıların, dağıtıcı firmaların konsorsiyumuyla ortak akılla bir çözüm ve strateji belirlenmesi lazım. Yerli ilaç üretimine öncelik verilmesi lazım. Dışa bağımlılığın azaltılması gerekiyor. İlaç alternatif kanallarının üretilmesi gerekiyor. Bu anlamda da tabii ki o masada bu konunun uzmanları olan eczacıların da var olması ve görüşlerinin değerinin olması lazım. Bugün ben bilirim, ben yaparım mantığıyla alınan kararların sonucu ilaç yokları, sağlık hizmetlerinin aksaması ve Avrupa'da, dünyada var olan birçok ilacın Türkiye'de olmuyor olması, yeni nesil ilaçlarla ilgili yaşadığımız, akıllı ilaçlarla ilgili yaşadığımız mahrumiyetler var hastalarımızın. Bu konuda masada olarak hep beraber çözüm üretmemiz gerektiği inancındayım.